Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden 1. Fırat'ın suyunun kesilmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin çıkışını haber veren 600'den fazla alamet bildirmiştir. Bu alametlerin hepsi Hicri 1400, Miladi 1979'dan itibaren gerçekleşmiştir. Hadisler gerçekleşerek sahih olduğunu ispat etmiştir. Yüzlerce alametin arka arkaya belli bir zaman dilimi içinde gerçekleşmesi 1400 yıldır İlk defa bu yüzyılda olmuştur. Bu peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesidir. Ancak İslam alimlerinin büyük kısmı bu mucizeleri gizlemekte, anlatmamaktadır. Bu özenle gizlenen alametlerden biri de Fırat'ın suyunun kesilmesidir. Fırat Nehri'nin durdurulması Mehdi'nin alametlerindendir. Hicri 1400'de Fırat'ın suyu ilk defa kesilmiştir. Fırat'ın yatağı ilk kez kuruyor. Fırat tarihinde ilk ve son defa 3 gün akmayacak. Üzerinde inşa edilen 210 metre yüksekliğindeki Keban Barajı Fırat'ın akışını kesmiş. Böylece Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bir mucizesi daha gerçekleşmiş. Söylediğini haber verdiği bir olay aynen olmuştur. Dikkat. Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor. Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır. Yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir. Baraj, betondan dev bir dağı andırmaktadır. Mütahiki ben onun için harp edecekler ve her 100 kişiden 99'u öldürülecek. Her 100 kişiden 99'u öldürülecek ifadesiyle bölgede yaşanacak terör olaylarına da işaret vardır. Görüldüğü gibi olaylar tam peygamberimizin tarif ettiği şekilde gelişmektedir. Bu mucizevi durumun bazı İslam alimleri tarafından özenle gizlenmesi ise büyük bir vebaldir. Dikkat edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman mucizelerinin gizlenmesi de Resulullah'ın haber verdiği alametlerden biridir. Mehdi Aleyhisselam'ın çıktığı dönemde alimler Mehdi'den, Deccaliyet'ten, İsa Mesih'ten, ahir zaman alametlerinden hiç bahsetmeyecektir. Hadiste şöyle bildirilmektedir. Deccal, insanlarca kendinden bahsedilmekten zuhul edilmedikçe, yani unutulmadıkça ve imamlar da minberlerde ondan bahsetmeyi terk etmedikçe çıkmaz. 1400 sene evvel sahabe günde 5 vakit Mehdi'yi anlatır ve konuşurken, 1979'a kadar tüm alimler insanları sürekli Mehdiyet'le müjdelerken Son 35 yılda birdenbire hemen herkesin mehdiyeti anlatmaktan vazgeçmesi şaşırtıcı bir durumdur. Ve bu da Mehdi'nin çıktığını bir kez daha göstermektedir. Mehdiyet gizlemek isteyenlere rağmen Allah'ın izniyle gelişir. Ancak bazı alimlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in apaçık mucizelerini gizlemenin hesabını ahirette nasıl vereceklerini düşünmeleri gerekir.